Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goley çekiyoruz. Goley'in ilk videosu. Yeni bir çar açtım kendime.
Açıldı.
Şifreyi de girelim.
Açıldı.
Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurmam lazım. Çok özür dilerim videonun başında ama maalesef durdurmam lazım.
Evet. Aç.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsim. İsmim ne olabilir? Benim bir tane çanım vardı. Onda da Efe Efe'ydi. Ben de böyle.
Adını yiyeceğim ben. Dışarıda.
2 dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pardon, yanlış. Tamam. Kullanalım.
Abi.
Evet. Ben Barcelona olmayı tercih ettim. Ya da Real Madrid.
Abi.
Efendim Ege.
Üstüme
Bir şey olmaz.
açacaksın.
Evet, ileri. Kadromuzu göreceğiz birazdan. Hadi. Oyun dondu. Heh, of. Oo. Aa, hıyar çıktı. Arkadaşlar şeyde keseceğim. Yani nerede kesecektim? Neydi lan o? Ha, alıştırmada keseceğim arkadaşlar maalesef. Yani çünkü çok uzun sürüyor. Evet. Bay bay. Ben bitirdikten sonra geri döneceğim.
Dur ben de koy.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii siz kaldığınız yerden devam etmiyorsunuz. Ben maçtan çıktım, o yüzden maç kaybettim zaten. Ve kaç dakika abi göremiyorum da. Neyse, bir dahaki videoda telefondan.
Bak. Tablete bakıyorum.
Evet.
Onda benim yaptığımı
Evet, şu an kardeşim konuşuyor. Ege lütfen sessiz ol çünkü bak burada video çekiyorum yani.
ben de koy.
Hiçbir şey anlamıyorum. Oo, Pique geldi. Keşke Barcelona yapsaymışım ya. Ne kadar şanssız.
Dur. Bir şey söyleyeceğim.
Ege dur, sonra söylersin ya.
Tamam sonra.
Envanter. Evet, uzman oyuncu gelecek. Ama ne gelecek bilmiyorum. Nerede bu? Hani lan? Hani nerede?
Altı, altı.
Hani bize şey veriyordunuz, torpil yapıyordunuz yeni katılanlara. Bizim ben torpilimizi yemiyorum. Oğlum bir de torpil yapıyorlarmış ya. Vallahi adamı sinir ediyorlar ya. Adama cinnet geçirdi diyorlar. Hayır, gelişmiş Robben ne ya? Takım. Çok kötü. Niye ben böyle geziyorum? Ben niye bakacaktım ya? Ben bir şeye bakacaktım ama. Bu vali inşallah Pique'yi satabiliyoruz. Satamıyoruz, hayır. Ne kadar satamıyoruz? O 950. İyi de para yani. İyi para da. Abi. Ha şey etkinliğe girdik.
Çok. Çok.
Abi nerede benim şeylerim? Hani vardı burada. Yenileyelim bakalım.
Bu almış onların hepsini. Ben bu almışım.
Ay.
Burada çekemedim.
Ne oldu? 2 dakika videoyu durdurmam lazım. Nerede lan bu durdurmayı? Ha şurada. Hem kaç dakika olmuş daha 4 dakika. Evet, durdurmama gerek yok. Ay, kapatma şeyine basıyordum. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz?
Abi benim de dedeme
Ne alabiliriz? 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 Ne alabiliriz?
abi niye benim dedeme vuruyorsun?
Tamam, bir daha yapma. Abi ne alacağımı şaşırıyorum. Hadi bakalım, deme takalım.
Aha, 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 aha.
Milli takım paketi alalım hadi. Hiçbir şey çıkmıyor içinden ama yani gene de. Ege Allah aşkına bir sessiz ol ya. Bir de yenilendi bunlar sözde. Çok güzel yenilenmiş vallahi, yani çok beğendim. Keşke yeniden bir daha hiç yenilenmesin falan. Ne oluyor lan, ne gülüyorsun?
Gıdıklıyor.
Evet. Çocuk şeye geldi.
1000 ila 1 milyon. He ben de yedim.
Dur ben burada.
Ben de yedim. 1 milyon veren 1 milyon verirler mi arkadaşlar? Verse var ya çok epik olur da. Hele hele şimdi bu şeyde. Benim de oha abi ne epik olur benim. Ya abi nerede? Hani şey veriyordu bunlar. Joy para moy para ver. Ay Joy para diyorum. Joy parayı vermezler. Joy parayı vermezler abi. Şu an öylesine dolanıyorum çünkü da birinci şey video. Maç yapmak istemiyorum. Şu an. İçim dışıma çıktı. Aslında bunun içi siyah, sonra içim dışıma çıktı oluyor bakın. Sonra dışım da içime çıktı. Ne kadar saçma bir şey. Şimdi bir kadroyu ayarlayalım diyeceğim de. Defansa koyalım. Oo dur bekle, ben şuna bakmam lazım.
Amca. Tamamda.
Sen amca diyor evet. Çalması 66 bence çok iyi ya ama. Ben 15'ine bir bakmak istiyorum.
Amca.
Tür İnder.
Çiçek. Yıkanıyor.
Yıl 15.
Yıkanıyor.
Takım kaynak. Pozisyon neydi lan o?
Yıkanıyor.
Bek dedim o. Evet bekti.
Yıkanıyor.
Neyi bekliyor acaba?
Yıkanıyor.
Hayır yok olamaz. 2014. Olsun bari olsun. Bir dakika. Ramos Barcelona'da, ay Barcelona diyorum. Ne kadar kaldı ki? Ay hiçbir şey pozisyon. Bak var yani. Var yani. Çalması yetmiş. Bunu paylaşalım mı? Takım. Nasıl sohbeti nasıl açıyorduk ya? T ile mi açıyorduk? Boşlukla mı? Bir şeyle açıyorduk. Şuna tıklıyorum. Ben onu eşine paylaşayım bakalım. Ne kadar çok değişmiş. Ne kadar çok değişmiş. Bayağı bir yükseliş var ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neredeyse bir 5 sayı, 5, 6 sayı, 5 sayı evet. 5 sayı şey var. Süper Iniesta. Evet adamın kendisinin arkadaşlar bak bak. Abi nereden buluyorlar bu kadar parayı ya? GP. On video kaç dakika? Oo 8 dakika olmuş. Maç yapamam şu anlık. Evet bunların hepsi beleş şu an. Tüm oyuncularımı sakatlamak istiyorum. Şimdi bunu alalım. Nereye koyalım? Ne çıksın? Hangisi çıksın? Sen çık.
Buralara hep şey böyle Real Madrid'li birilerini koymamız lazım yani. Ay yanlışa tıkladım. Ya bir de bunu ben yükleyeceğim daha ya. Çok uzun sürüyor arkadaşlar yüklemesi. Bir tane video yükleyeceğim. 3 4 5 saat falan sürüyor yani. 3-4 saat sürüyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Dur bana kurtar.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Evet, Ege konuşacakmış. Evet Ege konuşabilirsin.
Ben haftada ben çakalarım babamı.
Evet arkadaşlar bunu kaçıncı kez söylüyor? İkinci yok. Bunu gene söylüyor. Aslında şu an konuşmuyorum ama arkadan ses geliyor. Belki bilgisayarın sesi olabilir. Her neyse arkadaşlar 10 dakika yaklaşık sonra video pok olacak. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.